Evet, Makedonya'dayız. altmış euro verdim. üç Bir sürü heykel var. Evet, Makedonya'dayız. Pasaport kontrolünden geçtik. Hiçbir şey sormadılar. Çok iyi ya. Hadi bakalım şimdi hostele. Bu kadar parlak olması normal mi ya? Bence değil ama. Şurada paranızı çevirebiliyorsunuz. Şurada da otobüs bileti alabiliyorsunuz. Taksiyi de burada çağırıyorsunuz ama dışarıda taksi, otobüs var zaten, parayı onlara verebiliyorsunuz. Buradan bilet almanıza da gerek yok. Ben şimdi parayı bozdurdum da altmış euro verdim. üç bin iki yüz dinar verdi. İnternetten baktığımızda üç bin yedi yüz olması gerekiyordu. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Hosteli buldum. İşte burası. Çarşıda iniyorsun. yedi yüz sekiz yüz metre sonra buradasın. Hadi bakalım. Kimse yok mu ya? Ben haber vermiştim ama geleceğim diye. Haber vermiştim, internetim de yok. Herkese merhaba. Ben şu anda Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyim. Evet. Şu arkası da benim kaldığım hostel. Şimdi Makedonya'ya gezeceğiz. Bakalım. Ya benim kameramın dört K'sı bozuldu. Dışarıda çekmiyor. Çok parlak çekiyor. bin seksenle çekiyorum. Umarım güzel çekiyordur.
Evet. Taş köprüye gideceğiz şimdi. Hadi bakalım. Şöyle köprünün üstünde bir sürü heykel var. Bir sürü. Şurada korsan gemisi var. Vardar Nehri'nin kenarına kurmuşlar. İçi otel galiba. Otel diye geçiyor internette ama sormadım. Çünkü perdeleri falan da var. Şu an Makedon tarafındayım. Şu tarafı da Türk tarafı. Şöyle yakından göstereyim. Makedonya bayrağı. Çok güzel değil mi ya? Evet. Taş köprüye geldik. Bir diğer adıyla Vardar Köprüsü. Vardar Nehri'nin üzerinde kurulmuş. Üsküp'ü ikiye ayırıyor. Şu tarafı, köprünün şu tarafı Makedonya tarafı. Şu tarafı da Türk tarafı deniliyor ama Arnavutlar genelde orada daha çok. Türklerden daha çok yani. Vardar Köprüsü Osmanlı zamanında yapılmış. Yani yapım yılı tam olarak bilinmiyor. bin dört yüz elli bir yılında gelmiş Osmanlı buraya. bin dört yüz elli bir, bin altı yüz, bin dört yüz, bin dört yüz elli bir, bin dört yüz altmış dokuz yıllar arasında yapıldığı bilinmekte. Şöyle köprünün biraz özelliklerini şuraya yazdım da şu an aklımda kalmadığı için hemen telefondan okuyayım. iki yüz on dört metre uzunluğunda, altı metre genişliğinde, bir de on iki tane kemeri bulunmakta şunlar. Ve o günden günümüze kadar kalmış, mükemmel. Şurada da bir tane heykel var. Yani heykeller her yerde. Şöyle görebilirsiniz. Şurada yapay bir köprü daha var. Üstü heykel dolu. Hadi köprünün üzerine çıkalım. Köprüye çıkacağız şimdi. Önce Makedon tarafına, sonra Türk tarafına geçeceğiz.
Şöyle şu tarafına geçelim. Şu gördüğünüz Büyük İskender'in heykeli. Şöyle her yerde heykel var. Şurada da var. Bu heykellere iki yüz ile beş yüz milyon dolar arası bir para gitmiş. Gerçekten yani neden? Neden yani? Bir sürü para harcamışlar buraya. Su şovuna bakar mısın, ne güzel. O kadar sıcak ki o suyun altına girmek istiyorum. Şöyle devasa bir heykel yapmışlar. Burası da Makedonya meydanı. Bayağı geniş. Şurada Halkbank var. Wow. Köprünün bu tarafı Avrupa mimarisi. Gerçekten binaları, sokakları çok güzel. Şöyle Tarsus'ta olanlar bile Kleopatra kapısına benziyor. Şöyle gezelim biraz. Heykeller. Sanırım iki bin on dörtte bir yasa çıkarmışlar. Her yere heykel yapalım demişler ve yapmışlar. Gerçekten her yerde. Hatta Makedonya'nın yüzde onu heykellerden oluşuyor diyorlar. Yani nüfusu yüzde altmışı Makedon, yüzde yirmisi Türk diye biliyorum. Arnavut da çok fazla. yüzde onu da heykel işte. Şöyle bayağı kafeler var buralarda. Duvarlarda da heykeller var.
Bu Rahibe Teresa. Şurada sözleri falan var. Şöyle. Şöyle bir heykel var da ne olduğunu anlamadım. Bin bir surat falan mı? Çok kalabalık. Çan çalınıyor burada galiba. Şöyle. Bu cadde bayağı gidiyor da. Hadi biz Türk tarafına geçelim. Orada görüşürüz. Hava aşırı sıcak, bir de ben siyah giymişim. Mükemmel gerçekten. Ben buraya bu kadar sıcak beklemiyordum gerçekten. Ama çok güzel, şuralara bak. Kamerayı ilk defa elime alıyorum sayılır. O yüzden yani iyi çekemiyor olabilirim. Bir de çok heyecanlıyım. <laughs> Abi müzik aleti çalın. Şöyle İskender'i biraz daha yakından görelim. Vardar Köprüsü üzerindeyiz şimdi. Burası taşıt trafiğine kapalı, sadece yayalar geçebiliyor. Şöyle devasa heykeller yine. Valla Makedonlara sor <laughs> yani o kadar heykel var ki. Şu şu desen hepsini bilemezler yani. O kadar var ki. Şöyle. Şöyle Makedonya'da da duvara yaz yazmışlar. Gerçekten Adana'daki taş köprüye çok benziyor. Şöyle korsan gemileri.
Şöyle kale görünüyor. Kaleye dün çıkmıştım. Çok güzeldi. Ama yüksek olduğu için başım dönmüştü. Şöyle kale ne zaman yapıldı onu gösteriyor.
Да се спремиме да направиме проект.